Durağan'a, Durağan'a bağlı Yalnız Kavak köyünde yalnız bir kurt yürürkene o da ne der? Kolay gelsin. Nasılsınız? O yiyecek bir şey mi? Ciddi mi?
Evet.
Ya! Ee, bu dikenleri buraya kim koydu?
Seni gelsin diye ben koydum.
Beni gelsin değil.
Seni gelsin.
Demek ki hakikaten yalnız kurt olmanın zararlarında sadece kışın değil, Temmuz'a yaklaştığımız zamanla... Aa! Acıya! Bir el atar mısınız anneciğim? Yardım edin! Yardım edin!
Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Hoş bulduk anam, anacığım.
<laughs> Oğlum, senin yolunu gözlüyor sabahtan beri.
Öyle kucağı yıkılma da yok.
Garip anam, yiğit anam, elleri kınalı, gözleri ceylan bakışlı anam.
<laughs> Ah sarı oğlum, oğlan arıma benzeyen yavrum. <laughs> Ne diyeyim?
Babaanneme benziyor sen de annem. Daha doğrusu bütün anneler babaanneme benziyor.
<laughs> Benzer.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'ıma şükür. Seni gördük daha iyi olduk.
İyiydik biz de yakın zamana kadar da işte biraz sağ solu acık yaraladık, bereledik.
Allah iyilik versin oğlum cümlemize.
Kolay gelsin.
Geçmiş olsun. Sağ ol oğlum, sağ ol.
İsmin nedir anneciğim?
Ayşe Ercan.
Ayşe anne, çocuklar dışarıda mı?
Buradalar. Durağında.
Ha, yanındalar.
İşte, işteler.
Hah, Allah. İyi, çok selam söyle benim biraderlere.
Sağ ol. Sağ ol. Sen de selam söyle annelerine, babalarına.
Aleykümselam. Siz nasılsınız efendim?
İyi şükür olsun. Sen nasılsın?
İyiyiz biz de Allah'a şükür.
Allah iyilik versin cümlene yavrum.
Amin. Maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah anneme benim, maşallah.
Maşallah. Ha.
İsminizi bağışlar mısınız efendim?
Zeliha Akdüz.
Zeliha Hanımefendi.
Ha, evet.
E, herkes yerde çömmüş bir vaziyette dururken bir ana kraliçe edasıyla tahta kurulmuşçasına sandalyenin üzerinde şişim şişim kasım kasım oturmak, şişinmek nedir efendim?
Evet, evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Neden?
Neden? Özelliği o. Bu kadar işçinin bir patronu olacak anla tarif etmeye.
Özelliğiniz var. Öyle mi?
Tabii canım.
Siz sadece tarif mi ediyorsunuz?
Tarif ediyorum.
Onu öyle yap, bunu böyle yap.
Bunu öyle yap. Bizim buranın yöresinin şeyi budur.
Ne?
İncir uyuşturması.
Buyur.
Bizim bu yörenin incir uyuşturması budur. İncir uyuşturma diyoruz buna. Sütten uyuştururuz.
İncir uyuşturma.
İncir uyuşturma.
Niye ameliyat mı edeceksiniz inciri? Narkoz mu veriyorsunuz?
Ameliyat ediyoruz, boyun ediyoruz.
İncir kesilecek. Mübarek canı yanmasın diye. Narkoz verip uyuşturuyorsunuz.
Ağzı dili yok incirin. <laughs>
İnciri kesmeden önce mi uyuşturuyorsunuz?
Kesip de uyuşturuyoruz.
Kesip uyuşturuyor.
Evet.
Ters yapıyorsunuz.
Niye ters yapıyor?
<laughs> Yanlış kestikten sonra bitmiştir artık. Onu uyuştursan ne olur, uyuşturmasan ne olur hani?
Tamam, sütünü koyuyoruz, uyuşuyor o.
Tatlı mı bu?
Tatlı.
İncir tatlısı.
Tabii canım.
Sen bayağı bir götürmüşsün incir tatlısını.
Tabii.
Hanımefendiciğim.
Şimdi bu kadar kızlarımın, gelinimin böyle bir patronu çok mu?
Estağfurullah.
Başında. Değil, değil mi?
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet.
Zaten şeklen de direkt bir patron durumu var sizde yani.
Evet.
Bize bir tarif eder misiniz peki nasıl yapılıyor bu?
Tarif. Bunu işte inciri yürürüz, yıkarız, kıyarız.
Sütünü pişirdi mi sütünü koyarız. Çanağa koyarız bu sütü pişirdi mi buna. O uyuşu. Ezeriz sütüne biraz. Azıcık da toz şeker attı mı uyuşuyor, sütünü de koydu mu kapayırız ağzını.
Olayımız budur yani.
Olayımız budur daha.
İncirin faydalarını bilir misiniz?
İncirin faydaları iyi bir şey yani, bir zararlı şey değildi. Yemiş. Faydaları yemek, tatlı.
<laughs> Yemektir.
Ha.
Zararını görmediğin sürece iyi bir şeydir aynı zamanda.
Ha. Tabii iyi bir şey.
Abla.
Uyuşturduk.
Efendim.
Baksana bir. Benden duymuş olma da. Bütün işi sen yapıyorsun. Diğer dördü sadece bakıyor, konuşuyor.
Evet.
Bir çok yapıyorlarmış gibi söylüyorlar yani.
Hı. Evet.
Bütün işi sen yapıyorsun.
Onlar önce büyükler tabii konuşuyor. Ondan sonra biz de yapıyoruz. Onlar yardımcı oluyorlar. Biz yapıp olsun öyle arkadaşlık işte beraber.
Yardımcı falan olmuyorlar ya. Sadece orada durmuşlar, bakıyorlar yani.
Evet.
Nasıl bir arkadaşlık yapıyorlar yani?
Arkadaş olsun, onlar büyüklerimiz.
Öyle mi?
Evet. Büyüklere saygılı olacağız.
Bunu böyle ezecek misiniz sütün içinde?
Sağ olun. Evet, şimdi ezdikten sonra süt kuru inciri kıydım, yıkadım.
Kuru incir değil mi bu?
Bunu şimdi eziyorum. Ezdikten sonra biraz daha sütünü ilave edeceğim. Ondan sonra servise hazır olacak.
Bu sütü koydum mu ağzını kapatır.
Tatlınız bu mudur yani yalnız kavakta?
Evet, incir tatlımız bu. Evet, incir tatlı yok. Bundan sonra başka daha vardır yani.
Ama ben bunu yeni görüyorum. Hele incir uyutması.
Evet, uyuşturması.
Uyuşturması.
Evet.
Uyutma. Hemen uyku açan gözünü.
Aslında bu inciri başka türlü de uyuşturabiliriz ama bilmiyorum.
Evet, ceviz dolması da olur.
Bilmiyorum.
Fakat biz burada bunu cevizli içine, cevizle dolduruyor.
Ceviz dolması mı? Bilmez miyim? Bilmez miyim?
Biliyorum, evet, bildiğiniz için söyledim zaten size de.
Bilmez miyim? Bil, bilmez miyim?
Türkiye'nin dört bucağını gezen
Evet,
Şöyle bir geleyim
bilmez mi?
ama biz en fazla
ben aranıza bir geçeyim.
Ha.
sütleçli yapıyoruz.
Efendim aslında bu incir uyuşturması. Buyurduk efendim. Bir kibarlık, bir maşallah.
Teşekkür ettim.
Estağfurullah.
Of! Of yanarım. Nasılsın anneciğim?
Allah'a şükürler olsun. Teşekkür ederim. Çok iyi, sağlığımız da yerinde. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Gençliğinde de böyle bir kibarlık var mıydı annemde?
Olmaz anam. Gençlikteydi asıl her şey.
Öyle değil mi?
Gençliğimizde daha bir iki, iki kirem bir çekirdeğiydi.
Şimdi biraz direndik. Gençliğimizde.
Kalktın gençliğimi göreydin bir kere.
İki dirhem bir çekirdek.
Tabii, tabii.
Tabii canım.
İhtiyarlığım böyle olunca gençliğim kim bilir nasıl durmuştu.
Şimdi altmış yaşına otuz yaşı bir olur mu?
Kim kilolu göster efendim?
Çok yakına götürün kamerayı diyeyim, çok kilolu götürüyor yakında.
Arkadaş biraz uzaktan çeksene, annemi kilolu göstereceksin.
Böyle değil mi? Böyle, böyle değil mi oğlum?
Annemin güzelliği daha iyi görünsün diye ben yakın görüyorum.
Bak güzelliğini güzelliği çekecekmiş. Kilolu gösterme yeter, başka bir şey istemiyor senden.
Aman yavrum o, o, o yağmur bahrendi geçti güzellik. Değil mi yavrum?
Sen de bir yakarmışsın be etraf o zaman be annem be.
E şimdi geçti diyeyim ben de.
Geçti de o zaman yakarmışsın ortalığı.
Evet tabii canım, tabii geçtiğe benzer mi?
Sürer miydik öyle göz möz?
Bu, bu, yok.
Göz süzmeler vardır ya böyle bir.
E, öyle var canım, yine var yine var.
Yandan yanına.
Eskiden beri var bunlar.
Bir göz süzer misiniz?
Ben gideyim bağın başına sen de dolan.
Demek o.
Ha.
Şu ne demek?
Şu ne demek? O beni seviyor, ben onu seviyorum. Böyle değil, yüzmemek var. Gelme.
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 Biri size böyle bakıyorsa gelme.
Değil mi?
Böyle diyorsa bağa git, bostana git.
Ha.
Başka bakışların dilleri var mı?
Başka bakışta kaşına gözüne anlaşıyordun, buluşuyordun. İstemeyeceksen onu bir lafta tıkar doyurun.
Nasıl tıkarsınız lafı?
Ben seni sevmiyorum, varmıyorum sana. Git nereye gidersen.
Defol git. Paçarım.
Defol git.
Paçarız seni.
Paçasız.
Yürü sümüklü.
Sümüklü diyordun.
Sidikli Süleyman seni.
Evet.
Aynen öyle.
Diyem sevmediğin insanı sen demez mi?
Tenhalarda buluşalım ıssızlarda.
Tatlıyı yiyelim mi artık?
Ay bittim buyurun. Yiyin.
Bu inciri başka türlü de uyuşturabiliriz diye düşünüyorum ben ama.
Böyle uyuşması bu da.
Dalgaların seslerini dinle şimdi.
Başta onu dolduruyorlar bir şeylerle.
Evet, dalga seslerini duyuyorsun.
Evet. Sen şimdi bu dutlardan tut gidin yani. Boya durağın yöresine geldin. Durağın yöresine geldin tut yemeden gittim demeyeceksin değil mi?
Hı.
Gidim de gittim diyeceğim. Ha.
Hı. Dut mu uyuştu, biz mi uyuştuk anlamadım ki ben başta.
Sen uyuştun herhalde.
Herhalde öyle oldu. Dut diyorum ama <laughs> dilimiz de uyuşmuş.
İnci hayır tutçu değildin ya bunu.
Bir tadına bakabilir miyiz? Efendim, incir uyuşturması tatlısını müsaadenizle.
Evet. Yavrum siz de alın.
Yani hayatımda ilk defa yiyeceğim için özür dileyerekten bir bakayım.
Buyurun, afiyet olsun.
Yok. Önce sen. Yok yok.
Hoşuna gitmedi galiba.
Önce sen. Yok. Bu çocukta işte bir deri bir kemik kaldı.
Evet.
Ara ara evet diyor.
Onu da yemişin peşinde. Gezdürü gezdürü.
Eyüp'cüğüm bir bak ya. Sadece incir desen incir değil. Nişasta kıvamında bir şey desem o da değil. Krem karamel desem o da değil. Sütlaç başka bir şey bu. Tatmanız lazım. Size zahmet durağına kadar geleceksiniz. Ha, durağına geldik ne olacak?
İncir uyuşturması yiyeceğim.
Başkanı bulun size bunu yedirir. Ciddi söylüyorum.
Mesela hanımlar her gün ne yemek yapacağız diye sorarlar. Hepimizin başına gelir. <laughs> Ben de her gün aynı modeli yapmaktan diğer modellere geçiyorum yani.
Yaz geldi ve özellikle köylerde yufka, ekmek mevsimi açıldı. Köye gidiyorsunuz, bir köşeyi dönüyorsunuz, teyzemler yufka ekmek yapıyorlar ki of işte seneler öncesinden hayatımızdan bir manzara. Anneciğim nasılsın?
Eğin, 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 eğin. Ağlama, oğul ağlama, ağlama. Bir daha dönmeyecek, dönmeyecek.
Dur dur dur. Bak şimdi yavaş yavaş geleceğim. Adı ne?
Kasım, Kasım.
Kasımcığım. Ben sadece anneanne misiniz babaanne mi?
Babaannesi.
Babaanneyle konuşup gideceğim oğlum. Torun mu?
Torun.
Böyle sırtınızda mı büyüyecek?
Evet, <laughs> evet sırtımızda.
İsminiz nedir efendim?
İsmimiz Fatma.
Fatma Hanım, bu kaçıncı torun?
Altıncı.
Altıncı mı?
Evet. <laughs> Evet, evet.
Altı da böyle kucaktan büyüdü annem. Babaannesi mi bakıyor onlara?
Babaannesi bakıyor, annesi bakıyor, babaannesi bakıyor.
Nenelerin kucaklarında.
Tabii, tabii.
Sen çok şanslısın Kasımcığım. Dünyanın en rahat, en güvenli, en şefkatli kucağındasın.
E ağlama, ağlama.
Kaç yaşında?
Bir buçuk yaşında.
Allah bağışlasın.
Amin.
Yalancı memeliği icat eden kimse Allah razı olsun ondan. Bütün çocuk sahipleri aynı şeyi söylüyordur. Kolay gelsin, kolay gelsin. Dur, bismillah. Hoş gördük. Bitirdiniz mi işleri? Kaldı mı gene bize işmiş?
Kaldı kaldı gel. Kaldı kaldı yavrum kaldı.
Ne kaldı?
Ekmek ittireceğiz daha.
Ne yapacaksınız?
Ekmek, ekmek. Ekmek. Yük, yükle aç, açtıracağız. Ha?
Nasıl efendim?
Oklayla böyle bizim gibi açacaksın böyle.
Çocuk oyuncağı.
He, artık nasıl bilirsen öyle yapacaksın.
Çocuk oyuncağı benim için.
Biz böyle açıyoruz işte bak.
Ee, yaparız bir şeyler.
Ha, sütüne yağlıyoruz.
O pişirme işi mi?
Ha.
Sütle niye yağlıyorsunuz?
Böyle işte buna biz köylerde pişiririz.
Bir şey.
Sütüne yağladığımız pişiririz buna.
Bu nedir?
Bu nane.
Naneyi ne yapacaksınız?
Nane. Böyle ekmek arasına koyuyoruz.
Öyle mi?
Katıyla. Ha. Öyle yapıyoruz.
İşte işi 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 bilen tabii ekmeğin arasına naneyi de kor.
Ha tabii. Öyle yapıyoruz işte.
Şimdi benim açmamı mı istiyorsunuz bunu?
Ne yapacağız yavrum? E, tabii senin açmanı bekliyoruz biz.
Açalım.
Zaten televizyonda gözley gözley Allah bizi de kavuşturduysa. Be yavrum.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Tabii. <laughs> Sen de benim oğlumsun oğlum.
Oo, annem benim. Oo. Bizim o Sidikli Remziye'nin kızı vardı, evlendi mi o?
Ya ya evlendi.
Salih Aga'nın oğluyla mı evlendi o bizim?
Hı hı.
Hiç sevmem ben o. Tab tabiatını hiç sevmem.
Allah.
Çok burnu büyüktü o.
Öyle kendini beğenmişsin biri değil mi?
Kendini beğenmişti o kız. Nasıl nasıl kar karılık yapacak o bizim Salih Aga'nın oğluna?
Tabii. Ne bileyim, ne yapacağız bakalım işte.
Ay sorma anam, sorma.
Ne durursa acaba?
Ne yapıyorum ben ya?
Ekmek açıyorsun.
Ekmek açıp ben halı sahalarda top oynayan bir adamım be teyzem be. Benim işim mi A açmak? Ben gideyim bir yerden beygir meygir mi kendime geleyim.
Ha ha.
Allah kolaylık versin cümleten diyeceğiz de.
Annem, nasılsınız?
Nasıl olalım be yavrum işte gördüğün gibi.
Gördüğüm iyisin annem.
E şimdi ya Allah'ıma bin bir kere şükür olsun. İyi.
Çoluk çocuk yanında mı?
Yok.
Yok.
İstanbul'da hepsi.
Hepsi.
Gittiler. Yalnız Dedem yok, dede öldü.
Dede sağ mı? E bir başına mısın sen burada?
Bir başıma.
Yok mu kimse?
Kimse yok.
Sadece torunlar.
Torun da yok, hiç kimse yok.
Komşular sadece.
Aha bu komşular işte. Allah razı olsun.
Sonra diyorlar ki işte yaşlılar tabii büyük şehirde yapamıyor. Ne var büyük şehirde abicim? Ablacım, teyzecim, amcacım. Burada bari konu komşu var, ne bileyim bir.
Tabii. Başın orada kızı Kezban gel bir batası, kızı şey gel bir ekmek ver diyenin hesabı. Orada kime çağıracağım bilmeyin, görmeyin.
Sen bir tane apartmanın dairesinin zilini çalsan zaten açmazlar.
Açmazlar ekmek.
Açsalar da kimse sana ekmek büyük ihtimal vermez.
Ekmek ay yani.
Hadi git derler.
Bak akşam da çağırıyor Kezban, ekmek yiyelim gel, sabah da çağırıyor çay içelim gel.
Kezban muhtar oldu mu?
Oldu oldu.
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 Aza oldu mu Kezban?
Olmadı.
Olmadı mı? <laughs> Sadece muhtar.
Muhtar oldu, aza olamadı.
Keziban bıdık yağla, ekmek yağla. Muhtar olur mu?
Ne yapıyor?
Bir şey yağlaydı ha.
Niye sussun sen? Sen ama annen bir adaletsiz bir durum var. Öyle bir dirsek vurdun ki aşk olsun.
Tamam güzel oğlum. Demedim güzel oğlum.
Sus kız diye bir dirsek vurdun. Yazık böğrüne böğrüne.
Mıktar. Mıktar deyince ben de şimdi ekmek yağlay.
Yani
Mıktar ekmek yağlar mı güzel oğlum?
Onun, onun kedi
muhtar ekmek yağlar canım yeri gelirse.
Yağlar elbette yağlar.
E bu kedi bana bağırıyor bu zavallı. Ne yaptın?
Ekmek de yağlar, her şey yağlar.
Ben de daha. Her işi görüyoruz biz, reçberiz.
Yağlamaz.
Her şey görer, doğru doğru.
Soralım bakalım. O ne? Kız sen bu ağzın ayranı taze mi yaydın? Sana ne? Sevdiğin aşkına doldur ayran. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim.
Yayı bırakmışsınız burada.
İyi yok yiyeceğiz diye bıraktık işte.
Ama bak o yağlı kısımlar üste çıkmamış.
Çıkmayan olsun, o çıkar. <laughs> Ye ye çıkar.
Pek çırpamamışsınız. Canım bunun içinde ayran yok, su var. İstiyorsan.
Ola kuzum, ye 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 kolu.
Dur, dur! Onu ben sana göstereyim hatta. Gel, gel. Gel bir göstereyim onu. Evet. Gördüğünüz gibi ayran H iki O olmuş. Ayran.
Ben kumuyun ellerini yıka yıka.
Yo estağfurullah, elimi yıkamak gibi bir niyetim yok. Gördüğünüz gibi su var. Ablacığım ayıptır sorması.
Hamura sürdün ya, hamura sürdün ya onun için.
Oldu oldu. Hamurlu atalım içine un. Kendiliğinden hamur olur bu. Nerede ayran? Yoğurdu nerede bunun?
Yok, yoğurt getirmedik işte böyle yani kamerada e, çıksın diye getirdik, bu suyu koyduk. Ha, böylece böylece çıksın diye koyduk.
Ha. Efendim ninelerimiz eskiden bunun içerisine yoğurtla su korlarmış.
Böyle koyduk işte.
Bu böyle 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 yaparmış.
Ola koydun içileri nerede koyuyor dışı?
Olurmuş size ayran. Ama şimdi bu sadece göster, içinde su var mahsuktan.
Ne olacak bu su? Sabaha kadar çırp, hiçbir işe yaramıyor ki ablam.
Evet. Ola olsun. Ayran da koyarız biz sabaha kadar. Bu suyu ola olsun içinde şimdi.
Şimdi nasıl yapıyorsunuz ayranı? Hadi nenelerimiz böyle yaparmış.
E nereleri nasıl yapacaksın? İşte böyle ye şeydi şeydi.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bu oldukça kere bunun yağının içinden şeyini alıyoruz, yağını alıyoruz.
Biliyorum.
Ha, yağını alıyoruz, ayranını da.
Ama sen bak bunu sabaha kadar da çırpsan bundan yağ çıkmaz. Sudan yağ çıkmaz.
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 Ya biz bu mahsus yağı canım.
Ben de onu diyorum ya. Onu diyorum ya ben de sana.
<laughs> İşte mahsusdan yağ biz abi böyle.
Şimdi ne yapılıyor?
Ha?
Yoğurt konuyor, biraz su konuluyor.
Ha?
Mikserler alınıyor, robotlar, mutfak robotları.
Ha ha.
Efendim?
Tabii, tabii tabii öyle oluyor.
Var mı robotunuz?
Ha ha.
Hı?
Va va.
Va va va.
<laughs>
Abi robotun girmediği tek ev kalmamış.
Böyle ya şey diyoruz işte, böyle vuruyoruz bu yağı.
Yaktın yaktın kül ettin yaktın yaktın.
Sen bu ayranı taze mi yaydın?
Taze koydum, taze.
Yok, türkü bu da.
Ha.
Ee, vermem ayranı, verdim ayranı türküsü. Gülesin Ahmet Ece'nin.
Ha, iyi öyle. Hadi oğlum hadi.
Kulakları çınlasın da.
Hadi bir daha çağır.
Şükürler olsun bugün benim bayramım. Ee. Un helvası değil mi bu?
Evet, un helvası.
Bunu özel günlerde mi yapılır? Bu mevlitlerde mi yapılır?
Bu şimdi kandil, kandillerde yapılır, bayramlarda, yani bir ölün oluncağızın bir toplumda Allah tabii o zaman o zaman yapılır yani ki böyle bir toplumda da yapılır işte.
Kandillerde mi yapılır? Sürekli mi yapılır? Allah gecinden versin. Yok değil mi ölen? Bu bir bu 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 bir meftanın helvası değil inşallah.
Yok değil. Bu şimdi sohbet için, sizin için özellikle.
Oh. Oh çok şükür. Çok şükür yarabbim.
Afiyet olsun size. Evet.
Benim helvamı mı karıyorsunuz?
E, <laughs> seni, seni everdik, senin helvan.
Ben daha gencim.
Yok, öldürmedik biz seni.
<laughs>
Everdik senin bu helvan bu.
Ben gelmeden helvamı mı kardınız benim?
<laughs>
Nasıl kıydınız bana?
Yok yok yavrum, yok yok yok.
Daha genç sayılırım ben. Tamam, çok genç sayılmam ama daha genç sayılırım ben.
Sana hiç kıyamayız. Sen geçsin geçsin, sen daha on beş yaşındasın bizim gözümüzde.
on beş yaşında çocuğun helvası yapılır mı?
Yapın.
<laughs>
<laughs>
Çocuk mu? Çocuk mu? <laughs> Eşek kadarım ben.
Dokunun.
Canım az bir dönsene sağa. Bir sürprizimiz olacak ama. Of. Of. Bunu kim yaptı?
Ben yaptım oğul.
Oğul mu?
Otur.
Nasıl yaptın annem?
Yıkadım, içine koydum. Kendi halince kavurdum.
Suyunu koydun mu? Su koydun mu içine biraz?
Su koymadım oğul. Su koymadım.
Hiç su yok.
Ha yok. Bu kendi, kendi suyuyla kavruldu.
Sadece kend... Kuzu eti mi bu?
Kuzu eti oğul.
Kesen kim ana?
Kesin durağından gittik oğul.
Kuzu sever misin?
Severiz oğul.
Çok mu seversin kuzuyu?
Tabi severiz.
Mesela kucağında bir tane kuzu olsa ne yaparsın?
Ah oğul, severiz kuzuyu.
Me.
Ya severiz oğul.
Me.
Severiz.
Me.
Severim.
Anne o kuzu değil ya, dana dana.
Severim.
Koca dana olmuş kuzu diye seviyorsun.
Hayriye kız Hayriye, Hayriye kız Hayriye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.